Yolcu gemim ihtişamı ve güzelliğiyle beni çok mutlu ediyor. Parlak güvertesi, lüks iç mekanı, havuzu, restoranı çok zengin gösteriyor. Bu muhteşem gemide dururken açık deniz manzarasının tadını çıkarıyorum.
Hadi arkadaşlar, benim mükemmel gemime binin. Asla ama asla burada pişman olmazsınız. Lütfen helipede inin. Orası sizin için daha güvenlikli olur.
Hemen yeni gelen misafirlerimi karşılayayım. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Lütfen helipede inin. Burası sizin için mükemmel bir şekilde tasarlandı. Asla ama asla pişman olmayacaksınız.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, hoş geldiniz efendim. Buyurun size odanızı göstereyim.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Ne kadar güzel bir yer.
Evet efendim, burası tamamen altından, özel insanlar için hazırlanmış bir yer. Burada ise odalarımız var. Ben size hemen odanızı göstereyim. Bu odalardan herhangi biri sizin olabilir ama maalesef hepsi dolu ve rezervasyonlu. Bu oda sizin. Buyurun, manzaranızda da gördüğünüz gibi koskocaman bir gemi var. Ama çok bakmayın o manzaraya, İçiniz burkabilir.
Evet, şu yandaki gemi ne kadar ezik, sanki batacakmış gibi.
Evet efendim, doğru söylüyorsunuz. Hatta restoranımız, havuzumuz da var. Oralarda da gidip gezebilirsiniz, görebilirsiniz. Her şey var burada. Müzik çalmadan tutun gitara kadar var. Teşekkürler, sağ olun. Size iyi tatiller.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ ol.
Olamaz. Adamın helikopteri düştü. Acilen yardım etmem gerek. Efendim, efendim, iyi misiniz? Bir şey oldu mu? Başınızı çarptınız mı?
Yardım et. Helikopterim düştü.
Senin helikopterini ben var ya. Ben şimdi bu gemiyi nasıl tamir edeceğim? Her neyse, hoş geldiniz efendim. Size odanızı göstereyim, buyurun.
Kusura bakmayın. Parasını veririm.
Parasını paranız yetmez ki. Ben size odanızı göstereyim efendim. Lütfen beni takip edin. Bu odalar sizin için tasarlandı. Etraf ne kadar güzel değil mi?
Lan örümcek var lan şurada böcek var.
Nerede? Sorun yok efendim. Onlar şimdi gider. Onlar da sonuçta bir canlı. Lütfen onları da öyle görün. Yani bu kadar az para. Sanki ben 50 dolardı diye hatırlıyorum.
Maalesef bu kadarım var. Eğer kabul ediyorsanız etmiyorsanız ben bir şey diyemem.
Ulan tamam, koskocaman adamsın. Dua et var ya. Neyse efendim, size iyi günler. Evinizde hissedin. Şurayı da yangını söndürmem gerek ya. Bu nasıl bir şey ya? İşimden bıktım hemen 2 günde.
Yeni gelen misafirlerime yemeklerini versem iyi olur. Sadece yemek vermek değil, onlara sağlıklı yemek vermeliyim. Onlar için sağlık en önemli şeylerden birisi. Neler istiyorlarsa hepsini teker teker sorup özel olarak ilgilenmeliyim. Merhaba efendim, siz ne alırsınız?
Merhaba, Ben bir tane meyve ve bir tane de içecek alabilir miyim?
Elbette. Normal olarak et ister misiniz?
Evet olur. Tamam, bir tane de et olsun.
Tamamdır efendim, hemen geliyor. Peki siz ne istersiniz beyefendi ve hanımefendi?
Ben vejetaryenim. Ben de lütfen meyve ve salata alayım.
Tamam. Efendim siz ne istersiniz?
Ben de bir tane pasta alabilir miyim?
Tabii ki de efendim. Siz ne istersiniz efendim? Hemen sizin de alalım. Sonrasında siparişe geçeceğim.
Ben 3 tane et istiyorum. Ne dersin, olur mu?
Olur tabii ki de. Hemen getiriyorum. İçecek de getiriyorum. Lütfen biraz bekleyin. Ben sizin için en özel, hayatınızda yemediğiniz en güzel yemekleri yapmaya çalışacağım. Yaparsam kesinlikle çok ama çok güzel olacak. Pişmeye başladı etimiz. Şimdi o sırada da hemen hazır olan meyvelerimizi ve içeceklerimizi götürelim. İçecekler burada da var, burada da var. Şimdi bunları misafirlere servis edelim. Merhaba efendim, meyveleriniz geldi. Buyurun. Bu da içeceğiniz. Hatta iki tane içecek veriyorum. Hangisini içmek isterseniz.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Rica ederim. Buyurun efendim. Siz galiba vejeteryandınız. Ben de size o yüzden böyle sadece sebzelerden olan bir çorba yaptım. Bu da meyveniz. Pastanız da hemen geliyor efendim.
Teşekkür ederim, sağ olun. Çok naziksiniz.
Rica ederim, ne demek. Sizin memnuniyetiniz benim için en önemli şeydir. Buyurun efendim. Sizin de pastanız burada ve size de içecek koyalım şöyle. İkinci içeceği de size şöyle takdim edeyim. Özenle hazırladığım etler pişmiş. Şimdi et isteyenlere hemen gidip etlerini versem iyi olur. Bir et de siz istemiştiniz efendim. Buyurun, etinizi getirdim. Afiyet olsun. Kesinlikle özel soslarla hazırlanmış ve çok dinlenmiş ettir kendisi.
Teşekkür ederim, sağ olun. Kesinlikle deneyeceğim, çok merak ediyorum.
Afiyet olsun şimdiden. Efendim sizin de buyurun 3 tane etiniz.
Haha, teşekkür ederim delikanlı. Çok iyisin, çok sağ ol.
Rica ederim. 2 tane de içecek veriyorum. Afiyet olsun şimdiden herkese.
Misafirliğim acıkmıştı. Onlara en iyisi yemek servisi yapsam iyi olur. Oturan insanlar var. Merhaba efendim. Hoş geldiniz. Ben size şimdi istediğiniz her şeyi getireceğim. Umarım burada temiz bir yemek çıkartabileyim. Etrafı resmen bok götürüyor. Şunları yıkayayım. Şunlarla çorba yapıp versem iyi olur mu? Oluyor olur. Evet, kesinlikle çorba vereyim ben en iyisi. Şimdi bu çorbanın içine yemekte kullanacağım malzemeleri koydum. İnşallah kimse zehirlenmez. Hadi afiyet olsun şimdiden herkese. Dikkat edin yerken, tamam mı? Kusmayın. <laughs> Evet efendim, size de helipetimi kıymıştınız. Buyurun yemeğiniz.
Bu ne ya? Böyle yemek mi olur? Ben buraya para verdim o kadar.
Kaç lira verdin lan sanki? 5 dolar verdin. 5 dolara bu oluyor. Yemezsen yeme. Şiştim. Ya zaten onu yiyorsun. <laughs> Merhaba hanımefendi bu arada, nasılsınız? İyi misiniz? Ay ne kadar tatlısınız. Sizi yiyeyim ya, numaranızı versenize. Bana flirt mi yapıyorsun? Aa, ne yapıyorsun ya? Üstüme koştun. Pislik kadın. Üstüme koştu bir de. Üstüme koşmayan kalmıştı ya.
Verdiğin yemeğe bak, iğrenç.
Midem bulandı. Çok iğrenç bir yemekti. Bir daha asla böyle bir yer tercih etmeyeceğim. Şu an çok ama çok mutsuzum. Ağlayacağım resmen. <laughs> Buraya niye bu kadar fazla para verdim? 50 dolar verdim. Midem bulanıyor. Kusacağım şimdi tekrardan. <laughs> İğrenç, kendimden nefret ediyorum.
Anlaşılan yeni misafirlerimiz geliyor. Hemen gidip onları karşılasam iyi olur. Gelen misafirler kim acaba? Çok merak ediyorum. Aşağıda bir yerde olmaları gerek. Evet, aşağı gelmişler. Hemen ben de asansörle birlikte ineyim onların yanına. Evet efendim, hoş geldiniz. Bir dakika. Size hemen şimdi tekneyle birlikte alıyorum. Bir dakika. Aa, kedi çocuk bu. Uçakla birlikte gelmiş. Demek ki zengin olmuş kedi çocuk da. Hemen geliyorum efendim. Tabii ki arkadaşım da olsa onun için hizmet etmeliyim. Çünkü bu gemiye tatile gelmiş ve o kadar para harcamış. Uçakla gelmiş bir de.
<laughs> Enes amca merhaba, nasılsın? Teşekkür ederim beni gemiyle aldığın için. Çok güzelmiş.
Evet, gördüğün gibi şu an mükemmel bir tekneye sahibim. Bu teknede insanlar gelip kalıyor. Çok ama çok güzel. Sen de geldin kedi çocuk. Sence nasıl?
Evet Enes amca, ben de tatil yapmaya geldim. Bebek Sonic'in fakir gemisini duyunca dedim ki ben ona asla gidemem. Seninkine geleyim en iyisi ve öyle yaptım.
İyi yapmışsın çünkü burası en iyi geminin olduğu yer. Hemen şimdi teknemi yanaştırıp durduracağım. Merak etme. Seni sadece birazcık bekleteceğim. Gördüğün gibi artık geldin. Şu an benim gemimdesin.
Evet biliyorum Enes amca. Sana çok güzel paralar getirdim. Bana en güzel odayı ver. VIP olsun.
VIP mi? Vay canına. Tamam kedi çocuk efendim, buyurun. Hemen sizi asansörümle birlikte yukarı çıkartalım.
Çok güzel. Ne güzelmiş bu asansör. Çok beğendim şu an burayı.
Burası sizin için özel tasarlanmış bir yer. Bütün her şey size hizmet etsin diye var. Yemekler olsun, havuzlar olsun, tiyatrolar olsun, aquaparklar olsun. Her şey var burada. Merak etmeyin. Asla ve asla pişman olmayacaksınız.
Teşekkür ederim. Odam nerede?
Size efendim, şimdi ben restoranı alayım. Sizin odanızı hazırlayıp size söyleyeyim.
Tamam o zaman Enes amca, ben bir restorana gidip biraz yemek yiyeyim. Acıkmıştım.
Afiyet olsun şimdiden size. Olamaz. Benim VIP odam yoktu ki. Acilen bu VIP odayı yapmam gerek. Bu VIP odayı acilen yapmazsam çok ama çok kötü şeyler olacak. VIP odası nasıl olmayabilir koskocaman geminin diye sorarlar insana. O yüzden hemen hızlı bir şekilde buraya VIP odasını yapsam güzel olur. Tabii ki de VIP odada King yatağımız olacak. King yatağımızı buraya koyduk. Televizyonumuz da olmalı. Televizyonu şu tarafa doğru koyacağım. Kesinlikle. Hemen şimdi buralara farklı farklı şeyler koymam gerek. Çünkü kedi çocuk birazdan sinirlenebilir. Hızlı davransam kesinlikle hiç şikayet almadan kurtulmuş olurum bu işten. Hemen buraya halımızı serelim şöyle. Güzelinden halılarımız olsun. Evet, çok güzel. Şimdi şuraları da şöyle yapalım. Of arkadaşlar, siz de bu arada buraya kadar izleyenler lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizden ricam, ne olursunuz like atın, kanalımıza abone olun. Biz bunlara, bu videolara çok emek veriyoruz. Siz de emeğimizin karşılığı olarak bizi kırmazsanız çok seviniriz. Buraya ise altınlarımızı ekleyelim. Altınlar çok güzel gözükür. VIP odada kesinlikle altın olmalı.
Dolabımız olmalı. Kıyafet dolabımız. Onları hemen buraya yerleştirelim. Çünkü bu dolaplar olmazsa asla ve asla VIP odası olduğu anlaşılmaz. Bunu kırıp buraya koyalım. Buraya ise kitaplık koyalım. Kitap okumak isterler genelde böyle insanlar. Yani kedi çocuk da kitabı sever benim bildiğim. Buraları kitapla döşersem çok güzel olur. Kendisi kitap okumayı yine sever. Yani çok sevmez ama yine de sever. Şimdi şuraya bir tane tablo. Buraya ise birer tane tablo. Kesinlikle çok güzel gözüküyor şu an oda. Gayet şık ve nezih oldu. Buraya birazcık daha halı ekleyebilirim. Şöyle burayı tamamen odayı kaplamasın diye tamamen eklemiyorum ama şu an çok güzel gözüküyor odamız. Peki odanın tamamını kaplasam nasıl olur? Odanın tamamını kapladığımda daha güzel gözüküyor. O zaman odanın tamamını kaplayalım böyle. Evet, şu an daha güzel gözüktü. Hazır bu oda. Hemen çıkalım. Hemen kedi çocuğu çağıralım. Evet kedi çocuk. Çok az kaldı. Burası senin odan.
Çok merak ediyorum. Acaba nasıl oldu?
Zaten vardı. Ben sadece temizledim.
Vay canına. Şu odaya bak, mükemmel. Kesinlikle verdiğim bütün paraya değer bu oda. Altınlar, şurası, burası rengarenk, hem de mavi. En sevdiğim renk.
<laughs> Evet, mavi olmasını bilerek seçmemiştim ama gerçekten en sevdiğin renk.
Yaşasın, teşekkür ederim Enes amca. Gerçekten mükemmel gemin var. Bu da sana bahşiş olsun.
Vay, teşekkür ederim kedi çocuk, adamsın. Bu da senin odanın anahtarı.
Tamam, teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, rahatına bak, burası senin evin gibi hisset.
Hey, geminin sahibi. Çabuk bize paraları ver.
Olamaz. Haydutlar geldi. Ne yapacağım şimdi ben? Eyvah, gelmeyin, gidin.
Seni şimdi geberteceğiz. Çabuk paraları sökül.
Aynen patronun dediğini yap.
Lütfen bana zarar vermeyin. Burası fakir gemisi. Karşı taraftaki gemi zengin. Yanlış taraftasınız.
Öyle mi? O zaman ilerle önümden çabuk. Şu sağdaki merdivenden aşağıya in.
Lütfen yapmayın. Ben kötü bir şey değilim. Gemimi size vermeyeceğim. Tamam mı? Duydunuz mu beni?
Şimdi kapatıyorum burayı. Bakalım kim kimin gemisini alıyor. Ha ha ha.
Olamaz. Gemimi aldılar. Ne yapacağım şimdi? Of ya. Bir dakika. Burası benim eşyalarımın olduğu yer. Burada benim bir sürü eşyam var. Bunlarla birlikte ben her şeyi yapabilirim ki. <laughs> Beni yanlış yere koydular. Çakmağım bile var. Buradaki bu balıklarla birlikte TNT'leri koyacağım ve orayı patlatacağım. Bittiniz oğlum siz. Şimdi şu kumlayı kıymam gerek. Onun için de bana birazcık taş tahta lazım. Onlarla birlikte yapayım. Kaç tane bayut oydu? Bir sürü bayut oydu. 4-5 tane TNT çıkartayım ben şimdi buradan. Göreceksiniz siz Size bırakmayacağım gemimi tabii ki de. Siz bittiniz oğlum. Enes amcanın zengin gemisine kimse saydırmıyor. Çünkü zengin ne oluyorsa hep fakirin başına geliyor. Fakirlik bu kadar kötü bir şey mi ya? Neden bu kadar kötü bu fakirlik? Siz bittiniz şimdi, geliyorum. İlk olarak biraz taş kıyayım. Evet, çıkmam gerek benim buradan. Hem de acil olarak. Taşları da kıydım. Şimdi bununla birlikte taş kürek yapalım. Ve sonrasında bütün oradaki şu kumların hepsini kıyalım. Bittiniz oğlum siz. Şimdi geliyorum bakalım size. Kim daha iyi göreceğiz şimdi bunu. Bunları buraya koyacağız. Bunları da buraya. TNT'ler hazır. Geliyorum. 4 tane TNT'm oldu. Açıyorum burayı. Hadi bakalım. Patlıyor. Gel geçin. İşte patladı. Buradan çıkmam gerek acilen. Ama ondan önce kendimi savunacak bir tane kılıç yapmalıyım. Siz bittiniz. Benim kimse ama kimse benim gemimi alamaz. Sizi geberteceğim oğlum. Bebek Sonic'in gücünü göstereceğim size. Umarım kimseye zarar vermemişlerdir. Geliyorum yanınıza. İşte buradalar. Olamaz. İnsanları ele geçirmişler. Hemen onların başındaki insanı gebertmem gerek. Bakalım ne yapabileyim onlara. Orada silah tutuyor. Çok akıllıca bir plan yapacağım. Burayı patlatacağım ve o buraya baktığında arkasından ona şey diyeceğim. Koşmam lazım diğer tarafa. Koş koş koş. Hızlı ol, hızlı ol. İşte patladı.
Ah, o patlama sesi de neydi? Nasıl oluyor? Bir şey patladı beyler. Ne patladı? Aa, olamaz.
<laughs> Hadi kolaysa çık oradan. Arkadaşlar geldim.
Yukarıda varlar, seni görüyorlar.
Lan sen nereye şu var la bu?
Hayır.
<laughs> İşte onları da aşağı attım. Diğerini de şimdi kafasına TNT patlatacağım. Al TNT kafana. <laughs> Şimdi gebereceksin.
Hayır. Aa.
İyi misiniz? Kusura bakmayın böyle bir şey yaşandığı için. Hemen kabloları söküyorum. Hemen size böyle bir şey olmasını istemezdim. Lütfen buradan kalkın. Başınıza kötü bir şey gelecek. Şunu kıy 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 çabuk. Bunu da kıymalıyım. Kıy kıy kıy. Hanımefendi iyisiniz değil mi? Gelin sizinle bir içecek içelim. Kola falan.
Ay teşekkür ederim. <laughs> Bizi kurtardınız. Sağ olun.
Ne demek ne demek hanımefendi. Gelin biz size biraz kola içecek içelim. Zaten gemi patladı gitti. Boş verin gemiyi.
Her yer tertemiz. Hiçbir problem yok. Olamaz. Bu alarm sesi de ne? Haydutlar! Haydut, haydut alarmı bu. Olamaz. Gemiyle gelmişler. Bakayım. Asansöre biniyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Hızlı olmalıyım. Çabuk çabuk kapat şu kapıyı. Acilen oradan zaman kazanmalıyım. Koşmam gerek. İlerideki panik butonuna basmalıyım o buraya gelmeden önce. Şimdi içeriye girecekler büyük ihtimalle. Girsinler. Sorun yok. Gizli yere girdim. Ben bu gemiyi asla size vermem. Asla size yar etmem bu gemiyi. Silahlarım hazır. Onlara karşı koymam gerek. Haydutlar, sizi kötü insanlar. Şimdi panik butonuna da basıyorum ve sonrasında bütün kapıların önüne obsidyenler geliyor. Tamam, şimdi çıkıp onlara karşılık verme sırası.
Bittiniz siz. Benim gemimi kimse ele geçiremez.
Olamaz, bu kapılar nasıl kapandı ya? Çocuklar baksanıza, kapanmış bura.
Görüyoruz patron, ne yapalım? Diğer gemiden zaten bir şey çıkartamadık. Buradan da çıkartamazsak çok sıkıntı olacak.
Çok kötü, çok kötü. Ne yapacağız? Bomba geliyor. Saklanın. Olamaz. Bize karşılık veriyorlar.
Bittiniz siz. Benim gemimi asla size vermeyeceğim. Geberteceğim sizi. Siz bittiniz. Alın bakalım size. Geberin geberin. Alın size geberin. Al bakalım.
Aa patron vuruyor vuruyor. Şunu gebertsene.
Sizi geberteceğim. Asla ama asla bu gemiyi size vermem. Gebereceksiniz. Alsana. Koşmam gerek. Şuradakiler geber geber geber. Mermilerim çok az kaldı. Ama sizi gebertmeden durmayacağım oğlum. Alın bakalım size. Ta, ta, ta. Geberttim birisini. Yaşasın.
Olamaz. Bizden biri geberdi beyler. Ne yapacağız? Aa, geri çekil, geri çekil. Geliyor, geliyor. Kaç, kaç, kaç.
Aa patron.
Olamaz, bir tek ben kaldım. Gel buraya, seni şimdi geberteceğim.
Bakayım geliyor. Pompalıyla suratına bir tane vuracağım. Ve bir tane daha vuracağım. Al sana.
Aa!
İşte bu. Kazandım. Gemimi size vermem demiştim. Zenginliğin güzel tarafı. Her şeye hazırlıklıyım. Ne olursa olsun. Tamam, artık panik geçti. Şimdi panik butonuna tekrardan basıp blokları tekrardan kaldıralım. Ve tekrardan devam edelim. Hiçbir problem olmamış gibi. Çok mutluyum. Müşterilerim de çok mutlu. Bebek Sonic, senin burada ne işin var?
Enes amca asansöre giydim. Bir de şuraya giydim. Beni kış terk etti. Gemimde de kimse kalmadı. Haydutlar sağ olsun. Yok ettiler beni.
Geçmiş olsun Bebek Sonic, iyi misin?
İyi sayılmam, pek iyi değilim Enes amca. Böyle olacağını bilmiyordum. Ben de senin geminde kalabilir miyim acaba, ayıp olmazsa?
Tabii ki de Bebek Sonic. Sen benim dostumsun. Öyle bir şey mi olur yani? Onun lafı bile olmaz. İstediğin odada kalabilirsin.
VIP'de kalabilir miyim?
VIP'de kedi çocuk kalıyor.
Vay vay vay. Kedi çocuk mu? Hangisi odası, göstersene.
Dışarı çıkınca öğrenirsin Bebek Sonic. Gel bakalım. Sen şimdi yemek istiyorsundur. Aç mı? Sen şimdi yemek de istiyorsundur. Açsındır. Ben sana yemek vereyim. Ne dersin?
Oy işte bu ya. Bir haftadır şey yiyorum ya, zehirli et yiyorum. Vay vay vay, burası neymiş böyle?
Evet Bebek Sonic, geç geç. İstediğin bir yere otur ama misafirler var şu an. Yani bir tarafa otur istersen.
İyi tamam Enes amca, ben buraya oturayım. Merhaba, kolay gelsin. Merhaba beyefendi, ben sizinle birlikte yemek yiyeceğim. Ben buranın yan kaptanıyım.
<laughs> Olur kanks. Yiyebilirsin, afiyet olsun.
Teşekkür ederim kanks. Hadi bakalım yiyeyim birazcık, tadına bakayım.
Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için lütfen like atmayı, buraya kadar izleyenler de varsa yorumlarda E yazsınlar arkadaşlar. Şurada gördüğünüz E'yi. Bakalım kimler buraya kadar izlemiş. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yana çıkan videoları lütfen tıklamayı unutmayın. Enes Arslan kaçar. Hoşçakalın. Bay bay.